Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yüksek hesabıma cin çıkardım az önce. Yani gerçekten çok sevindik, çok olduk. Bugün e, savaş topu random yapacağız bununla. E, yani belki hemen girelim. Güzel cine uygun harita. Oh, bu da küçüğü bak, çok küçük ha. Bazen yok sanabilirim bunu. Benim diğer hesaba cin çıkmıştı bu arada. Ya ama çok eski hesabıma yani anneannemin e-postasına koydu. Vay be. Lan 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 dur. bin seksen mi vuruyor?
Adamı çek, adamı çek, adamı çek.
Hamali hava.
Ne yapıyorsun ya?
Cin çok iyi ya. Fena değil yani. Ama kötü cin var ya. Harbi çok güzel ha. Oğlum bir dakika. Siz neden toplu geliyorsunuz? Oğlum ya yine bir şey oldu. Zaten max şeyimiz var mı?
Evet, bu maçı kazandık.
<laughs> Bu ne ya? Bak orada azıcık. Ya cin çok güzel.
Bu arada Gene'in sallanıyor ya böyle böyle.
Aha.
Eskiden normal gülüyordu, şimdi emojideki ifadesini koymuşlar suratına.
Ne biliyorum. Cin'in menzili çok uzun ha. Bakın. Ama çok az vuruyor.
Öyle öyle adam adam öldürülüyor ya. Öyle kötü bir karakter de değil yani, güzel.
<laughs> Bu hesap şanslı olacak.
Aman atıyordu az kalsın.
Atamaz. Ama ben bunları anladım. Bilmiyorum zeka.
Trick shot.
Ya.
Biraz garip oldu ama olsun. Yine de trick shot trick shot'tır. Görev var mı? Bir çık.
Oğlum ne yaptın? Ne oynayacağız? Yok, elmas kapmacada var.
Görevin yok.
İnan bana Dino, bronz tekne insanıyla taş tekne insanı arasındaki bu mücadele gerçekten müthiş.
Emily hello. Emily hello. Güzel karakter. Yani hiç gizemli karakter kötülediğim olmadı. Değil yani.
Burada ne olup bittiğinden haberin yok ki. <laughs>
Yalnız on dakika olmaması lazım bunun.
Niye ki?
on dakika olmaması lazım. on, on dört elli dokuz veya on beş olması lazım bu videonun.
Niye niye?
Çünkü e, telefon numarası doğrulaması gerek. Hem yüklenemez ki.
Free kick dediğim zaman tekmeyi topa atacaksın.
Neden sektirerek atmıyorlar ki? <laughs> Ya ben inanamıyorum, Gene nasıl çıkar ya? Hayır yani benim felsefem şu, artık böyle hesapları yılda bir karakter çıkar.
Yo, bence hiç de yılda bir değil ya. Ayda bir de çıkabilir, haftada bir de çıkabilir. Yani mümkün.
Ya düzensiz çıkıyor ya, yok düzensiz.
Evet.
Yani Supercell'de hiç düzenli karakter çıktığı görülmüş müdür?
Hadi trick shot show. Evet.
Ya bunlar kolay, sen yapıyorsundur da.
Evet evet yapıyorum.
Benim çok efso gollerim var. Hatta bir canım varmış, tamam mı? Ben Colt'la iki kişi tarıyorum, baktım bir canım var. Bir, bir canla iki kişi taradım ben. Sen atamazsın onu. Benim golümü çalan adamsın.
Peki sen şunu biliyor musun? Bel'in ultisinin ne kadar uzun süre kaldığını.
Ölene kadar.
Ha, iyiymiş.
Aynı Colonel Ruffs gibi. Ördek mi?
Dev ördek. De şu an bunlar videoya kaydediliyor.
Evet, bana ne?
Editleyecek misin?
Ee. Ee, herhalde sesim gelmiyor şu anda. Ama bakacağız. Lan güzel sokacak. Ya bu ne ya? Hep şey olmuş. Nedense. Hamalay hava.
Evet, bir gol attı.
Elime bol mu geldi ya?
<laughs> Evet, bulu çektim.
Yalancı ormana hiç dokunmamışsın da.
Hamalay hava. Lan yine bul geldi be.
Alırsın.
Hadi oğlum gelin lan sıkısı. Lan çık adamı. Daryl'a vuracaktım da otomatik bastık ya.
Belli ki o işi beceremiyor.
<laughs>
Sen vadiyi özlemiyor musun şimdi?
Sen hesaplaşma kasıyorsun değil mi? Of, Çağın yüzünden bu şey oldu be.
Topraklarda yaşamak daha iyidir. Tamam, Etrafta dolaşıp duran dev bir ördek var ama en azından hala
Hadi bir aks dedim. Tamam mı? Hadi güzel bir aks dedim, baktım bir şey dönüyor. Yani gözüm kamaştırasım geldi de hadi Poyraz bir kez de anı yaşa dedim. Ama sonra işte cinin çıktığını gördüm. Lan bunda iki gram zeka yok ya. Hayır yani oyuna yeni başladım falan da.
Bu iş bitti.
Ah. Family hava. Hava hava. Berat Kopat.
Bu arada Laz şey yaptı. Hani Minecraft serisi çekiyor ya, atına at kopat adını <laughs> verdi.
Aynen. Bir de şey ya, domuzları kestiler Ranch Simülatör'de.
Evet, bir sürü et oldu.
Oğlum. Oğlum ben onu hiç sevmedim ya Ranch Simülatör'ü.
Ben çok sevdim.
Domuzları kesmişler. Senin annen izin vermez, ayı falan kesiyorlar. Family.
Bulu çek, bulu çek.
Bak bak. İlk önce normal atış, sonra bulu çekeceğim. Aman ya. Of, Çan rehin aldı ve bize.
Evet ya, burada böyle sıkıştık.
Ula Çan. Yazıklar olsun. Family. Sen kimsin be? Adamım.
Cini benim sayemde çıkardın. Yoksa çıkmayacaktı.
Neden?
Öyle.
Kutuyu aç sen dedin değil mi?
Evet.
Ama artık biriktiriyoruz ha.
Evet ama benim şansıma çıktı.
Lan çeke çeke ağır siklet çekiyorum ya. Neden hep ağır siklet çekiyorum ben? Allah'ım ya. Bak bunları çekemiyorum.
Değiyor gidiyor.
Sen kimsin lan adama?
Cin gerektiğinde fazla vurabiliyor ya. İyi yani. Berat Kopat nedir ya?
Adamları öyle koyuyor. Bak şu çok iyi. Bak ekran görüntüsü şeyini e, olumlu yaptım. Az screen recorder'la devam ederiz arkadaşlar. Aa, Hikmet Alp arıyor ya.
Ne alaka?
Oğlum sen cevabı versene. Videoda Poyraz de. Ben onun arkadaşıyım de. Hikmet Alp arıyor beni.
Ya yürü git.
Neyse Hiko videodayım derim ben. Ama sanki aramış da.
Masaj zamanın
Yanlış duymuş da olabilirim. Sen kimsin lan biz?
Daha önce çekseydin. Zaten otomatik bassan da gidiyordu ona.
Bir de yedik be.
Yemediniz.
Aman be, oruçluyuz, neden yiyelim ki?
Bir vuruş yapıyor.
Ya yürü git.
Sonra bir tane daha. Karşı takımın savunmasını aşıyor. Kaleye doğru koşuyor. Şut atıyor.
Yapamıyorsanız ben de yapamıyorum. Hürriyete aykırı şeyler istiyorsunuz. Onun sesini kısın da komşular gelmesin.
Futbol severler çılgınca alkışlıyor.
Sesini kısın.
Hadi lan vur sıkıyorsa. <laughs> Baba bro yes.
Ben şu an kamerada görünüyor muyum?
Kamerayı açmadım.
Ha, iyiyim.
Gözükürdü.
Oradan buraya mı görüntü?
Teo mallık yaptı.
Ha buradaymış şey.
Buna ihtiyacım var Stefano.
Ya yine Berat Kopat.
Oğlum neden tekrar oynaya basıyorsunuz? Random mu yapıyorsunuz siz de be?
Topraklarda sıkışıp kalmışsa bazı güzellikleri yaşayabilmek.
Bak. Allah'ım ya Rabbim deliye döneceğim ya.
Basit keyifler, örneğin güzel yemekler.
Berat Kopat. <laughs>
Kanal izlenmesi iki yüz iki oldu.
Kendine ait şampiyon futbol takımı. Hadi çabuk, bütün gün seni bekleyemem.
Emily Howlow. Bel çıkarmış adam be. La bu Lord Enzel'in hesabı olmasın be.
Hiçbir yeri
Ne?
Lord Enzel hani e, bir detay videosunda e, soru üç tane soru işaretli şey gönderdi ya, acaba
atlamadan yap.
Sen şu çılgın mağara adamısın.
olmasın? Emily Howlow.
İşin var mağara adamı. Burası yasak bölge, yani kimse giremez.
Yok ya, bunu aldılar.
Ha? Topa ihtiyacım var.
Şu Daniel Pro'ları hiç sevmiyorum ya. Ben kimse adamı hasta etmeyin.
Bayağı cesursun mağara adamı. Ve aptalsın.
Ya o da neden Bel'den korkuyorlar ki? Piper gibi bir şey. Hayır yani
Bu arada adım Guna.
Evet, sadece bin üç yüz vuruyor.
bin beş bin beş yüz kırk vuruyor.
Gel yardım edeyim.
Oğlum Berat onu alır sandım da neyse.
Kraliçenin neden endişelendiğini anlamıyorum. <laughs> Yani o mağara adamlarının ne kadar ezik olduğunu biliyoruz. O taş devri ahmakları kendi büyük annelerini bile yenemez.
Oğlum Hikmet yine mi arıyorsun ya?
Beyinsiz yaratıklar, maskaralı şapşallar.
Videodayım. Yayınlayınca görürsün.
Stefano, bu kadar bastırma lütfen. Aslında o kadar da fark etmez.
Ulan ağır siklet mi istedim ya ben?
Onun yerine sakinleştirici bir müzik dinleyin.
<laughs> Gerçekten ya.
Ya hep ağır siklet geliyor ya.
Sana imreniyorum.
Lan?
Bana mı? O sahada oynayabileceksin.
Ulan öne gitmedi mi?
Kutsal çimlerde. Binlerce seyircinin önünde.
<laughs>
Belki bir gün sen de oynarsın. Çirkin kızların Real Bronzio'da oynamalarına izin verirler mi? Sen gerçekten çılgınsın.
El bronzo.
Neden buraya gizlice giriyorum sanıyorsun?
Ho ho dedi yo yo.
Kaçalım.
Ulan senin Allah belanı be.
Vur vur vur. Vurma vurma vurma.
<laughs>
Be attı son anda topu.
Ben Gene'in kendi orijinalini gönderecektim ya, neden?
Bana çabuk.
Neden oraya gönderiyor? Bana gelmesi lazım. Ya şimdi kardeşim durum şu bak. Ben şimdi hep ağır siklet çekiyorum ya.
Çok antrenman yapıyorum.
Aklıma şahane bir fikir geldi.
Videonun adını ne koysam? Ağır siklet çekerim artık. Ama ne havalı. Şu önü kırayım da bari. Bak.
Ne yapıyorsun? Ne oldu bu gece sana böyle Stefano?
<laughs> sekiz canı kaldı.
Stefano? Buyurun efendim.
Oğlum başlayacağım sizin işinize de. Bak. Öldüm ben. Ölmüştüm ama gol attım. Neyse videoda izlersin. Sen neden hala kanalıma abone değilsin?
Bilmiyorum. Benim YouTube'da hesabım olmadığı için olabilir mesela.
Oturum açmadın mı?
Hayır.
Yazıklar olsun. <laughs> Tamam ya, bunu kaybettik. Yalnız Albay Raf çıksaymış daha güzel olurdu. Şimdi siz bana hava atıyorsunuz daha. Evet evet hava atıyorsunuz.
Tabii ki iyi değilim, görmüyor musun sersem? Az önce bir domuz bana masaj yaptı.
Hmm.
Uyanın arkadaşlar. Şimdi sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Bu Guna.
Hadi Tomar hadi.
Ha, merhaba.
Maçı kazanmamız için yardım edecek bize. İyi de neden yapıyor bunu? Binlerce seyircinin önünde kutsal çim sahada futbol oynayabilmek için.
Ya of ya Cin ne biçim insansın sen.
Takıma katıldığım için mutluyum. Şimdi normalde hangi dizilişte oynuyorsunuz?
Em, diziliş mi? <laughs>
dört dört iki mi? dört dört üç mü? Ee, liberonuz kim? Adam markajı mı? Alan savunması mı?
Ee, top hareket
Ya neden top gitmedi ya?
Bir topun peşinden koşarak Real Bronzio'yu yenebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Rakiplerinizin kim olduğunu söylemelisin.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu adam Jürgens, takım kaptanı.